Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Yeni bir haftaya başladık. Yoğun bir hafta bizleri bekliyor ve ilk yayınımızı araştırma direktörümüz Doktor Emre Akyol ile birlikte gerçekleştireceğiz. Bilanço analizi yayınlarımız devam ediyor. Geçtiğimiz haftada Mavi ve Coca-Cola'yı yapmıştık. Bugün de Doğuş Otomotiv'in 4. çeyrek finansal sonuçlarını Emre Bey'den dinleyeceğiz. Hoş geldiniz Emre Bey.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Şimdi ben hızlıca hızlıca aktarayım.
Buyurun.
Şimdi bilindiği üzere şimdi bu dönemde artık enflasyona endeksli bilançolar açıklanıyor. Yılın tamamının bilançolarından bahsediyoruz. Yani 2023 yılının tamamında ne olmuş ona bakıyoruz. Otomotiv sektörü çok kuvvetli seyretti. 2023 yılında pazar, hafif araç pazarı %57 büyüdü. Doğuş Otomotiv'de sektörün en önemli oyuncularından bir tanesi olarak satışlarını, adet satışlarını %51 artırdı. Bununla birlikte şirketin satış gelirlerinin de 2023 yılında reel olarak %69 yükseldiğini görüyoruz. 149 milyar TL gibi rekor bir seviyeye yükselmiş durumda. Şirketin karlılığının ise daha da kuvvetli geldiğini görüyoruz. FAVÖK tarafı %82 yükselmiş durumda. Orada da yine marjlar ve açıklanan sonuçlar gayet kuvvetli. Yaklaşık 25 milyar TL gibi bir şirketin FAVÖK yarattığını görüyoruz. Biraz daha gelir tablosunun alt taraflara baktığımız zaman iştirak karlılıklarının da yüksek olduğunu görüyoruz. 4 milyar lira gibi şirket konsolide etmediği iştiraklerinden gelir sağlamış durumda. Her şeyi de toparlayacak olursak şirket yaklaşık 20 milyar liralık bir net kar yazmış durumda. Bu da reel olarak %26 artış anlamına geliyor. Bu kuvvetli sonuçların yanında şirket ayrıca bir de temettü açıklaması yaptı dün. Hisse başına 40,9 lira temettü açıklayacağını belirtti. 19 Nisan 2024 tarihinde. Dolayısıyla bu da ikinci olarak olumlu haber. Bizim otomotiv sektörüne karşı bir miktar bu dönemde temkinli olmamızın sebebi 2024 beklentilerinin çok kuvvetli olmaması. Bu diğer şirketlerin açıklamalarında da görmüştük bunu. Doğuş Otomotiv'de de görüyoruz. Şirketin dün yaptığı açıklamaya göre 2024 yılında pazarın 700 bin adet olmasını bekliyor şirket. Ki 2023'te bu 1.2 milyonun üzerindeydi. Dolayısıyla yaklaşık %40 civarında bir pazarda daralma olabileceğini şirket belirtmiş. Diğer şirketlerin açıklamalarında da benzer durumlar görmüştük. Dolayısıyla bu beklentideki zayıflık mali tablolardaki güçlü durumu bir miktar hisse performansı açısından aslında sınırlayabilir diye düşünüyoruz. Dolayısıyla şirketin yaptığı tüm açıklamaları toparlayacak olursak bilanço, temettü ve 2024 yılı beklentilerini toparlayacak olursak hisse üzerindeki etkisinin bugün için sınırlı pozitif olabileceği kanaatindeyiz.
Çok teşekkür ediyorum Emre Bey aktardıklarınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi seanslar diliyorum.
Saat 9.30'da Mesut Bey'den haftanın hisselerini dinleyeceğiz. Kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.